Ne oldu bize Allah'ım? Biz neden böyle olduk? Kimler ne yaptı da biz bu kadar değiştik? Ne ara unuttuk insan olmayı, kul olmayı? Ne ara bu kadar alıştık kırmaya, incitmeye? Dünya gözlerimizi kör etti, kalplerimizi kararttı. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Kardeş kardeşi tanımaz oldu. Saygı tükendi. Sevgi yabancı oldu. Merhamet sözlüklerden bile silinir gibi. Hak yiyen akıllı sayıldı. Doğruyu söyleyen susturuldu. Mümin kardeşinin derdiyle dertlenmek yerine kendi çıkarımız için birbirimizi ezdik. Aileler yıkıldı, yuvalar dağıldı. Evler var ama huzur yok. Kalpler var ama bağ yok. Yüzler gülüyor ama içler ağlıyor. Ve biz buna alıştık. Bu halimize bile alıştık. Ümmetin hali perişan ya Rabbi. Sanki tesbih taneleri gibi dağıldık. Birlik ruhunu kaybettik. Beraber secde etmeyi bile unuttuk. Kardeşliğimizi çıkarımıza, menfaate kurban ettik. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, bizi kendimize getir. Yeniden insan olmayı, kul olmayı öğret bize. Kalplerimizi birleştir, evlerimize huzur, ümmetimize birlik ver. Bizi yeniden aynı safın, aynı duanın, aynı secdenin insanı eyle. Ya Baki, entel Baki, sanki bir boşlukta gidiyoruz. Her günümüz gaflet içinde. Bilmiyoruz Allah'ım, yolumuzu şaşırdık. Bizleri huzuruna alırken bu mahcubiyetle alma Allah'ım. Şüphesiz senin rahmetin gazabını aşmıştır. Sen kullarını çok seversin. Günahlarına tövbe edenleri affedersin. Kapına gelenleri hiç göndermezsin. İnsanlar ayıbımı söyler de sen hep örtersin. Hiç kimse içimdekileri bilmez de sen zerresine kadar bilirsin. Kimseler beni görmezken sen her şeyimi görensin. Gözyaşlarımı da bilensin, günahlarımı da bilen. Ama yine de kimseye bildirmezsin. Çünkü sen ayıpları setredensin. Verdiğin bütün nimetlere sonsuz hamd ve sena olsun. Hiçbir nimet ve mükafat vermeseydin, sen yine de hamd ve övülmeye tek layık olansın. Hiç düşündün mü? Allah seni gerçekten seviyorsa, neden hayatında hala zorluklar var? Birçok insan Allah'ın sevgisini hayatındaki rahatlıkla ölçer. Ama Allah'ın sevgisi böyle mi ölçülür? Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah bir kulunu sevdiğinde onu sınar, sabrını ölçer, kalbini güçlendirir ve böylece ona daha güzel kapılar açar.
Belki de yaşadığın zorluklar senin cezan değil, Rabbinin sevgisinin sana olan yakınlığının işaretidir. Allah'ın sevgisini rahatlıkla değil, sana verdiği sabırla, güçle ve seni ona yakınlaştıran her şeyle ölçmelisin. Hatırla. Allah sevdiği kulunu zor zamanlarda yalnız bırakmaz. Belki bugün sıkıntıdasın ama sabret. Çünkü Rabbin seni çok seviyor. Geçecek. Evet, bir gün geçecek her şey. Ne acı kalacak, ne öfke, ne de hırs. Toprak herkese aynı sessizlikte saracak. O gün geldiğinde bu dünyada biriktirdiklerin değil, gönüllerde bıraktıkların seninle gelecek. Bir gün hayat bitecek. Belki bugün, belki yarın, belki de hiç beklemediğin bir anda. Ne vedalaşmaya fırsatın olacak, ne de özür dilerim demeye. Keşke diyeceksin. Ama çok geç olacak. Film bitecek, perde kapanacak. Sahne artık ahiret olacak. Kırdığın kalpler, incittiğin ruhlar, iftira attıkların, hakkını gasp ettiklerin, hepsi şahit olacak. Dilinden dökülen sözler, kalbinden geçen niyetler, hepsi ortaya dökülecek. Yapma. Sen Müslümansın. Müslümana yakışanı yap. Senin peygamberin taşlanan kalpler için bile beddua etmedi. O affetti. O merhamet etti. Sen de merhameti kuşan. Çünkü kötülük kötülere yakışır. İyilik ise Allah'a kul olmayı. Bu dünyanın geçici olduğunu aklından çıkarma. Sen neye müşteri olursan Allah sana onu verecek. Rabbin çok merhametli. Rabbin bütün hatalarını ve günahlarını affeder. Yeter ki ona şirk koşma. Bu hayatı geçici bil. Ömür geçip gidiyor. Bak etrafına. Kimler var? Kimler yok? Kimileri dünyada, kimileri ahirette. Şerefim ve namusum üzerine yemin ederim ki, annemin ve babamın üzerine yemin olsun ki, İslam'da Allah'tan başkası adına yemin etmek var mıdır? Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Yemin edecek kişi, Allah dışında hiçbir şey üzerine yemin etmesin. Bir hadisi şerifte de şöyle geçmektedir. Allah dışında bir şey üzerine yemin eden kimse, küçük şirk koşmuştur. Yıkamakla geçmeyen tek kir, kalbe bağlanan hasettir. Su bedeni temizler. Ancak haset suyla akmaz. O niyete siner. Sessizce büyür, fark ettirmeden çürütür. Kinle beslendiğinde kalp kararır. İnsan en yakınına bile yük olur.
Dışarıdaki düşman kapıyı zorlar. İçerideki haset ise kapıyı zaten açık tutar. İnsan bazen başkasına değil, kendi kalbine yenilir. En ağır kayıp da işte burada başlar. Allah kalbimizi haset ve kinden